Selam. Ee, bugünkü videomuzda günlüğe ne yazılabilir? Günlüğe başlamak istiyorum ama ne yazacağımı bilmiyorum diyenler için bu şekilde bir çözüm bulmak istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum şu anda. Bu arada annem içeride Kur'an dinliyor bu arada. Sesi geliyorsa ondan kaynaklıdır. O şekilde. İlk olarak kendinize sorular sorarak başlamanızı tavsiye ediyorum. Yani tek kelimelik, belki tek cümlelik, kendinizi çok zorlamayın. Hani her güne bir soru şeklinde başlayabilirsiniz. Biraz felsefeye de kayar hatta. Belki ilginiz olduğu ortaya çıkar. Bu şekilde felsefeye de ilginiz olabilir mesela. Bunu fark edebilirsiniz. Evet, her güne bir soru şeklinde başlayabilirsiniz. Sonrasında atıyorum yani böyle hiç duymadım daha önce yapan ama şey öneririm mesela. Kendinizi motive ettiğiniz, edeceğinizi düşündüğünüz bir cümlelik bir söz bile olabilir. Hani her gün o sözü yazabilirsiniz. Hani farklı farklı sözler tabii ki. Hani okudukça ben bununla motive olurum dediğiniz, internetten gördüğünüz, kendi uydurduğunuz sözleri falan yazabilirsiniz. Sonrasında ne olabilir? Şükrettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Şükür defteri tutabilirsiniz mesela. Rüyalarınızı yazabilirsiniz ilk aşamada. Ki dediğim gibi bu hafızayı da güçlendirdiğini düşünüyorum ben. Benim güçlendirdi en azından. Ee, sonrasında yani sevdiğiniz anıları yazabilirsiniz. Hani unutmamak için dönüp okuduğunuzda tekrar hatırlamak istediğiniz anılarınız varsa onları yazabilirsiniz. Sonrasında ne olabilir? Hmm. Yani kısa kısa şiirler yazın diyeceğim ama bu sefer günlüğün amacından çıkmış olacak. Hani şiir defteri tutabilirsiniz isterseniz, şarkı sözü yazabilirsiniz. Ama günlük üzerinden gideceğimiz için daha çok böyle hani içinizi dökebileceğiniz şeylere odaklamak istiyorum sizi. Yani evet. Bence hani günlük tutmanın hani sakinleştiren, insanı dinginleştiren bir tarafı var. Hani psikolojik olarak da iyi gel- geldiğini düşündüğüm bir tarafı var. O yüzden bence hani içinizden ne geliyorsa onu yazın. Özellikle hatta duygularınıza ve düşüncelerinize yoğunlaşın ki bu bir yandan sizin için terapi de olmuş olsun.
Hani bugün uyandım, işte kahvaltı ettim, biraz yürüyüş yaptım, sonra geldim, biraz kendime vakit ayırdım, sonra derslerime, işime odaklandım gibi değil de hani işte bugün bu olaylar oldu, bu olaylar sevindirdi, bu olaylar üzdü gibi hani daha çok buna odaklanın istiyorum. Çünkü gerçekten bir nevi terapi. Ki benim zaten beş yaşından beri ilk başladığım terapide ilk başladığım şey günlük yazmaktı. Bu önerilmişti bana ilk olarak, hiç unutmam. Ve o kadar gerçekten iyi geldi ki ilk kim önerdi diye hatırlamıyorum ama ilk kim önerdiyse gerçekten Allah razı olsun. Çünkü gerçekten terapi ya. Gerçekten o öneri mükemmel bir tavsiyeydi, mükemmel bir öneriydi. Hani hiç ihtimal vermemiştim aslında ama hani yazı yazmak mı beni toparlayacak, ama gerçekten toparladı bu arada. Gerçekten toparladı, bir bildiği varmış. Sonrasında işte aynen. Biraz daha içinize yönelin, anlatabiliyor muyum? İnzivaya çekilin. O esnada kendinize vakit ayırdığınız zamanda beş dakika bile olsa içinize yönelin. Ne hissediyorsunuz? Ne durumdasınız? Gelecekte veya geçmişteki şu an, hani geçmişteki sizle şu anki siz arasında ne fark var? Gelecekte nasıl biri olmak istiyorsunuz? Hedefleriniz neler? Hedeflerinizi yazabilirsiniz. Hani kısa kısa da olsa hedeflerinizi yazabilirsiniz mesela gün gün. Çünkü onları görerek hani gerçekleştirmek daha kolay oluyor bence hani. Beni en azından bu durum motive ediyor. Hani yazıyorum hedeflerimi ve onu gördükçe daha çok motive oluyorum, yapmak istiyorum. Yapmak için daha çok çabalıyorum. Ama görmeyince unutuyorum mesela. Bu da olabilir. O şekilde ilerleyebilirsiniz siz de benim gibi. İşte sonrasında eğer meditasyon yapıyorsanız meditasyon esnasında neler hissettiğinizi yazabilirsiniz. Daha çok odaklanmam gerekiyor falan yazarsanız hatta bence daha çok odaklanmanızı sağlayabilir. Sonrasında ne olabilir? Hani arzularınız ve istekleriniz olabilir. Hedefleriniz haricinde. Gelecekte olmasını istediğiniz şeyler de aynı gidiyoruz sanırım. Veya işte mesela hani geçmişte şu anki haliniz, eğer olmak istediğiniz, geçmişte olmak istediğiniz bir halinizse bunun için şükredebilirsiniz mesela. Bunu yazıp hani gelecekte kendinizle gurur duyabilirsiniz mesela o anki halinizle. Gelecekteki halinize mesela umut olur bu geçmişi okuyunca. Hani o zaman başarmışım, şimdi de başarabilirim gibisinden. Daha iyi bir halinize ulaşabilirsiniz gelecekte de mesela okudukça. İlham olmuş olur.
Gibi. Evet, böyle bu, bu bodozlama daldım lafa ama yani. Bugün çekmek istediğim birkaç video var. O yüzden bunu çok uzun tutmak istemiyorum. Muhabbet tadında değil de direkt anlatayım gideyim diye düşünüyorum. Çünkü daha uzun sürecek bir video var şu an planımda. Mesela okuma günlüğü de tutabilirsiniz. Kitap okumayı seviyorsanız mesela o gün okuduğunuz veya o gün bitirdiğiniz bir kitabı, o hafta ne okuduğunuzu mesela bir hafta sürüyorsa okuduğunuz şey yazabilirsiniz. Hani değerlendirebilirsiniz. on üzerinden, yüz üzerinden fark etmez. Onun hakkında konuşabilirsiniz günlüğünüzle. Unutmayın, o bir arkadaş ve sizi asla yargılamayacak bir arkadaş. Ne yazarsanız yazın asla sizi yargılamayacak, buna emin olabilirsiniz. Hani bu güveni vermesi de bence hoş bir şey. Dediğim gibi okuma günlüğü olabilir. Eğer çok seyahat ediyorsanız seyahat günlüğü olabilir. Gibi mesela. Mesela iş stresiniz varsa, iş yoğunluğunuz varsa işten geldiğinizde kendinize bir beş dakikada olsa ayırıp oraya hani bütün duygularınızı dökebilirsiniz mesela. İşte iş yerinde bunlar bunlar oldu bugün. Şu beni çok yordu, şu iyi geldi gibi. Hani gece düşünmektense uyumak haricinde, yani uyuyacağınıza, onu düşüneceğinize, uykularınızı böleceğine oraya akıtın ve aklınızdan çıkmış olsun, en azından kağıtta dursun aklınızda duracağına. O şekilde. Mesela bence eskiden beri gelen, e, hala aklımızı kurcalayan olaylar varsa bunları da yazmak bence aklımızdan onları artık çıkarmaya iyi gelebilir. Ben denedim. Yani bana iyi geldi açıkçası. Hani beklediğimden az iyi geldi ama biraz daha olsa şey geldi böyle, nasıl desem, biraz daha aklımdan çıkarmış oldum. Hani yazdım, geçtim, bitti gibi düşünmeye başladım ufak ufak. Devam ettiriyorum. Günden güne de tamamen bu huyumu söküp atacağıma inanıyorum. Ki o yönden de o yolda da şu an git- gidiyor yani. Hani aksi bir durum yok. O yolda ilerliyor şu anda çok şükür ki. Siz de o şekilde hani aklımda duracağına kağıtta dursun diyerek yazabilirsiniz. Gibi. Bu arada hani başkaları okur diye bir kaygınız varsa yabancı dil yazabilirsiniz. Mesela ailede yabancı dil bilen yoksa veya ailede bilinmeyen bir yabancı dil de yazabilirsiniz. Kendi alfabenizi oluşturabilirsiniz. Bunu da çok yapan varmış ama ben denedim. O biraz zor geldi bana, o yüzden ben İngilizce yazmaya başladım bir dönem.
Ama şu an İngilizcem yeteri kadar iyi olmadığı için e, tekrar Türkçe'ye döndüm. Ama İngilizceye tekrar geri döneceğim. Biraz daha iyileşsin. İngilizcem biraz daha ilerlesin. Tekrar İngilizce yazmaya geri döneceğim. O şekilde mesela yapabilirsiniz. Gibi gibi. Sonrasında ne önerebilirim diye düşünüyorum. Acaba. Şükür ajandası dedik. Ya sizi mutlu eden şeylere ağırlık vermenizi öneririm. Hani o gün çok kafanızı kurcalayan negatif enerjiler hariç. Bence gelecekten dönüp baktığınızda okuduğunuz zaman e, o günleri hatırlayıp tekrar mutlu olabileceğiniz şeyleri yazın ağırlıklı olarak. Onu öneririm şahsen. O şekilde. Hani sadece içinizi dökün, amaç bu. İlk başta tabii ki içinizden gelmeyebilir. Çünkü ister istemez insanın içinde bir hani acaba oluyor. Hani biri okur mu? Birinin eline geçer mi? Hatta var ya, defter bile olsa benim ilk başladığımda şey olmuştu. O, acaba o da beni yargılar mı falan. Halbuki cansız yani nasıl, nasıl yargılayabilir? İstese de yargılayamaz. Ama sonradan sonra açıldım. Birkaç olayı yazdım. Baktım ki hala devam ediyor benimle arkadaş olmaya, benim yazdıklarımı yazmama izin vermeye devam ediyor. Rahat rahat artık yazabiliyorum. Yani bence insan arkadaşlardan kat kat iyi mesela. O yüzden insan arkadaşlarla vakit geçirmektense kendi başıma günlük yazmayı, kendi başıma kitap okumayı, kendi başıma hayvanlarla ilgilenmeyi tercih ediyorum mesela. beş yaşından beri, yani ilk terapi almaya başladığımdan beri. Tabii ki bunu asosyallik olarak düşünüyorsanız bu kadar ilerletmeyin benim gibi ama hani çok abartmadan mesela size çok iyi gelecektir eminim. Tabii ki takıntı derecesinde, asosyallik derecesinde yapmayın benim gibi. Eğer bundan pişman olacaksınız. Çünkü, çünkü ne? Çünkü değil. Hani bu şekilde ilerletin. Dozunda bırakın. Evrende biliyorsunuz ki her şey hmm, ne derlerdi ona? Denge esastır evrende. Evren, evrende her şey e, denge üzerine kuruludur. Geceyle gündüz mesela gibi. Ay ve güneş mesela. Her şey dengeye bağlıdır evrende. Her şey dengeye oturtulmuştur. O şekilde yani dengeden hoşlanıyorsanız dengede tutmaya özen göstermenizi öneririm.
Yani bu şekilde. Eğer sizin de başka fikirleriniz olursa aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de okuyacağım. Benim de önerilere ihtiyacım var şu sıralar. Ve eğer önerilere ihtiyacı olan varsa yorumlardan bakarak ilham alabilir. Ben de bugün niye kekemelik var? Yine hangi ilacım dokunuyor? İmdat diye bağıracağım. İmdat. Vallahi imdat. Konuşamıyorum. Neyse. Pozitife odaklan Pelin. Pozitife odaklan. Negatif dolmayalım. Negatif dolmayalım. Evet. Pozitife odaklanalım. Pozitifi hayatımıza çekelim. Negatifi evrene geri iade edelim. O şekilde. Mesela ben anı kutusu yapmayı da planlıyorum ki anı kutum için birkaç şey de parça da biriktirdim. Beraber anı kutusu yapmaya ne dersiniz mesela? Onun için de birkaç fikir olur belki. Belki heveslenirsiniz. Belki sizin de e, aslında bunu sevmeye başladığınızı veya gerçekten normalde sevdiğiniz ama fark etmediğinizi fark edersiniz mesela. O da olabilir. Onu deneyelim bence beraber. Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Ben ikinci videoma geçiyorum. Öptüm. Kendinize iyi bakın.